Merhabalar. Bugün sizi evde sıkça kullandığım bir tohumla tanıştıracağım. Adı çemen tohumu. Bu şekilde açık renkli kahve çekirdeğini andıran bu güzel tohumları ben kavurarak özellikle tarhanamda kullanıyorum. Kavurduğumda koyu kahverengi oluyor ve tarhanama müthiş bir lezzet katıyor. Çocuklar keyifle yiyorlar. Bu tohum vücudumuzda kanser oluşumunu engellemeye önemli bir fonksiyon gösterdiği gibi boy uzatmak gibi birçok vücudumuzdaki toksinlerden tutun da değerli bize fayda sağlayan bir tohum. Eğer çayını yapmak istiyorsanız, macununu yapmak istiyorsanız bu şekilde kavurmadan kullanacaksınız. Ben tarhanada kullandığım için bunu beş dakika kavuracağım. Sizlere de tavsiye edebileceğim, aktardan alıp evinizde rahatlıkla bulundurabileceğiniz güzel bir baharat tohumu diyebilirim. Sadece yan etkileri olabilir, ilaçlarla etkileşimi olabilir diye araştırmanızı da tavsiye ediyorum. Ama biz evimizde çok seviyoruz. O mis kokulu tarhanalarımda da ben bundan bir kaşık kullandığımda muhteşem şekilde aroma veriyor. Hadi biz bunu kavuralım. Bu otun adı boyotu. Biraz tüpümü kısıyorum. Kısıkta beş dakika güzelce kavuruyorum. Bunu ne yapıyorum? Bunu ben tarhananın içine koyuyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Çocuklar aromalı şekilde daha güzel yiyorlar. Ben bunu küçük tüpte yapıyorum. Sakın evde yapmayın. Çünkü kokusu çemen kokusunu andırdığı için bayağı bir süre evden kokusu çıkmıyor. Böyle karıştırarak beş dakika ben bunu kavuracağım. Koyu kahverengi olduğunda kapatacağım. Ve bunu tarhanamın içine katıyorum. Şöyle şu kadar bir kısım tarhanaya kattığımızda çok lezzet veriyor. Bu e, tohumlar çemen tohumu diye geçiyor aktarlarda. Bunlar e, böyle kavrulmadan da macun yapılabiliyor. Çok faydalı. E, faydalarını saymakla bitmez diyebilirim. Bu şekilde macun yapılabiliyor. Ben bunu bu şekilde beş dakika kavurduktan sonra çok güzel bir şekilde kullanacağım. Gitgide rengi koyulaşıyor ve çıtır çıtır kavrulma sesleri duyuyor. Sürekli karıştırmam gerekiyor. Batı Karadeniz'in Bartın yöresinden bir arkadaş dedi ki bu tohumu hiç konuşmadan kavur. Hatta eşi de bana ilk tohumu getirip beni bununla tanıştırdığında mukadder mi konuşmadan bunu yapacak diye söylemiş. Bayağı gülmüştük. Konuşmamak gerekiyormuş ama ben şu an bayağı bir konuşuyorum. Sanırım artık tohumlarım oldu. Kullanıma hazır. Ben bunu tarhanada kullanacağım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Lezzetine lezzet katıyor. Çok güzel bir aroma veriyor. Dediğim gibi bunu çiğ bir şekilde yapıp da tüketebilirsiniz. Çiğ bir şekilde alıp da tüketebilirsiniz. Faydaları çok fazla. Evinizden eksik etmeyin.